Bazı düşünceler var ama ben şimdi onı seslendirmeyim. Ama gerçekten de biz çoq şeyler daa doquz Ağustos'ta geçen sene körüştiğimiz zaman biz bir qaç meseleleri ortaya qoydıq. Birinci olaraq bu Ukraina Anayasasına kerekli deñişmeler, Qırım avtonomiyası konusunda deñişmeler hususta, soñ qırımtatar halqınıñ statusı konusunda, kökeni temel halqlarınıñ haqları konusunda bir qanun projesi. Bundan da ğayrı da Erdoğan üç Şubat geçen sene, bu sene keldigi zaman özü yanıma kelip dedi, bir ukaz projesini kördim, berdiler maña. Qırımtatar Milliy Meclisinen Cumhurbaşqanıñ ilişkileri nasıl şekilde olacaq, körüşüvler ne şekilde olacaq, ne müddette olacaq, bu konuda bir proje var ve onı imzalayacağım dedi. Ama imzalamadı.
Hı hı.
Biz aldığımız malümatlara köre bu Andrey Yermak ğaliba oña qarşı çıqqan, amma özünden biz onı soramadıq, ne sebepten sen qarşı çıqasıñ diye. İşte böyle. Mesela da on sekiz qanunlar meselesinde qonuştıq. Zelenskiy dedi ki, bir çalışma grubu yapayıq da, olar o çalışma grubu azırlasın bu meseleleri maña versin dedi. Aslında bu çalışma gruppanıñ bir ihtiyacı da yoq edi. Çünki bu er şey azır. Yalnız baqıp bir qarar vermesi kerek edi. Neyse de, madem ki Cumhurbaşqanı bunı söyledi, biz qarşı çıqmadıq, tamam dedik, biz mına özümizniñ adamlarımıznı teklif etemiz, siz de kendi tarafıñızdan kimin tayin etmesiñiz, tezce yapayıq. Ama baqıñız, yarım yıl keçti, ne o taraftan bir teklif keldi, ne bu çalışma grubu varmı, yoqmı, qurdularmı, quracaqlarmı, daa bir malümat yoq. Şimdi elbette biz ardı sıra bu Yermak vastasınen bu Zelenskiynen körüşme konusunda laf etemiz, yine de bu qanunlarnı hatırlatamız, amma bir cevap yoq. Durum böyle.
Ya nenen bağlaysıñız bunı? Mına siziñ aytqanıñızğa köre yarım yıl keçti, iş gruppası tizilmedi, körüşüv vade etile, faqat er, er afta mına keçirilüvini biz köremiz. Nenen bağlaysıñız bunı ve eger kene de körüşmese, nasıl areketlerni endi qullanmaq lâzim?
Cumhurbaşqanı idaresinde tuhaf bir şeyler keçe. Biz añlamadığımız, yani añlaymız amma sebebini añlamaymız. Mesela Yermak, şahsen Yermak bu Kozaknen körüştüğü zaman daima işte Barış konusunda konuşa, sana примирение, bir bir şey, biz Rusların pozitsiyası bilemiz. Bular kesinlikle qarşılar Qırım Tatarlarınıñ sorunları çezilmesine, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ ortaya çıqmasına qarşı. Men belli derecede onunla bağlayım. Neden o ukaz, qarar Qırımtatar Milliy Meclisi ve Cumhurbaşqanı ofisi arasında bu nasıl şekilde körüşmeler konusunda qararı imzalanmadı, ondan bağlayım.
Hı hı.
Benim tahminlerim, belki de Allah versin yanlışamandır, ama benim fikrimce galiba Ruslar da rica etkenler Qırımtatar Milliy Meclisi bir yerde olmasın diye. Böyle şeye benziyor. Ama yine de diyeyim, kesinlikle ben bundan emin değilim ama böyle fikirler geliyor aklımıza.